Şov var.
Korktum amına koyayım.
Gel kaçma. Oğlum kaçarsan daha çok yakarım. Ananı s*** ya ne yapıyorsun? Umut Kol, ne be? Kızım için bir milyon
Oğlum Mertcan bağır... Bağırtacaksın ne ya beni? Ba banlatacaksın ya.
dolar yakacağım. Kendine bir tane milföy bulmak için
Oğlum o çıplak koşan siyah popo değil mi o?
bu hamarat rollerine gerek yok. Sıçsam temizlemez.
Sıçsın zaten.
Yat da su.
Suratan sıçam itoli.
Duman çıkıyor, ne oluyor?
Manga olmasın. Kim bağırıyor oğlum? Bu ne? Şubeye çevirdiler. Buyur kardeşim. Abi. İyiyim, siz nasılsınız? Nereden buluyorsunuz bu?
Arabanı gördün abi, arabanı.
Hadi uzun. Midyeci misin? Yok abi. Ha tamam. Öpüyor. O çocuğun meslek midyecilik olacak. Herkese merhaba, ben Mevtcan Bahav. Bugün kartlar yeniden dağıtılıyor.
Bone gibi konuşuyordu harbi.
Efsane bir masa oyunu bulduk. Direkt bizim kanalımız için üretilmiş sanki. Ekiple beraber de oynayalım dedik. Gene toplandık masanın etrafına. Furkan var, Caner var, Umut var. Hoş geldiniz. Kendinize bir alkış. Türkiye ayakta indi, bravo. Hakan Çalhanoğlu bile orada.
On numara her yerde.
Bu oyunu gördüğümde çok şaşırdım ve dedim ki bunu siz sevenlerle... Lafı daha da fazla uzatmayalım zaten tüm Umut Nevale'yi çıkarır mısın?
İstanbul polisi peşimde.
Süpersin. Şöyle bir masa oyunu, içinde bir sürü kart var. Şimdi olayı size anlatayım. Oo çok iyi olay, efsane. Çok oldu.
Pis yedili mi oynayacağız hocam?
Pis yedili trafo gelme gelme.
Keserim lan seni.
Gelme. Şu şekilde kartlarımız arkadaşlar. Gerisinde mimler var. Birkaç tane örnek gösterelim. Böyle mimler var.
Aa.
Diğerinde de durumlar var. Örneğin ağzını şapırtatarak yemek yiyen biriyle yemeğe oturmuşsun. En iyisini vuran kazanıyor. Bunu da siz belirliyorsunuz arkadaşlar.
Lan ne güzel oyuna benziyor ha.
Belirli.
Bunu çalalım amına koyayım.
Anket falan olmayacak, yorumlara yazarsınız. En iyi Meto vurdu, en iyi Caner vurdu gibisine. Ağzını şapırdatarak yemek yiyen birini gördüm.
Sabri abi.
Mantığı anladınız mı? Siz salaksınız, anlamadınız gibi.
Azgın mıyım bu?
Of, bunu
Salon yayınına yazılsın oyun. Tamam.
Onun konuşmana gerek
Ben tipine bakıyorum. Biz böyle oynayacağız. Fatih de kurguda burada çıkan mimleri koyacak. Helal olsun Fatih Duran.
Adam gibi adam.
Adım ölün.
Bir şey rica edeceğim. Furkan bu video konuşmasın.
Nasıl yani oğlum? O nasıl olacak?
Öyle şey rica etme hakkın yok. Konuşmasın. Bu videoda böyle
Tek tek çıksanız kim alır delikanlı? Ne diyor Furkan? S*** lan şunu.
Oo.
Furkan kanka sakın Furkan.
Kanka ona gerek yok biliyorsun ya.
Şov yapma, kulaklarına vereceğim.
<laughs>
Buraya kadar anladınız mı?
Anladık.
Kes. Kes.
Böyle atacaktım, buradan atıp buradan böyle tutacaktım.
Tam da neyin şovunu yapıyorsun? Kime neyi kanıtlıyor?
Kurpiyer diye.
Ekrem abi sanma kendini.
Ekrem İmamoğlu ne alakası? İmamoğlu gelme. Hoş geldiniz beyler. Bahisler açılıyor. Kasa patlar. Ya açması... Ya oğlum <laughs> deliyim diyor.
Ne yaptı oğlum?
Ha, yalan atıyor sıyırdan. Gel lan sen de bana.
Yine shitpost video amına koyayım.
Bu arada bu tarz videolar için ya da bunun seri olması için like atıp yorumlarda belirtmeyi, kanala da abone olmayı unutmayın. Kanka çok değişik mimler var. Elimizde ona, elimizde elini
Size vereyim o zaman.
Elimizde onar tane olacak. Bir, bir, bir. Sürmeli.
Seni bekliyor.
En son kime verdim ben? Bak kesin bir hile olacak. Anksiyetem tuttu. Karılarınız hazır mı beyler?
dokuz.
Ne diyorsun kanka?
Öldürürüm seni.
Sana deme. Kasino ağzı.
Kasinoda öyle bir ağzı yok.
Kaç kere gittin ya? Ümraniye'de batak oynuyor. Herkes eline kartlarını alıyor. Açılan duruma göre koyuyoruz mimimizi. Siz de kim daha iyi düşünüp vurduysa yorumlara yazıyorsunuz. Anket de koyardım ama anketör değilim. Bir like atarmış. Abi bana çok kötü geldi ya. İlk kartı Umut çeksin.
Soru bu.
Senden kilometrelerce uzakta birisi yarası yediği için aylarca evde kalmışsındır. Covid'i anlatıyor. Şu kartı saklamak istiyorum ama buna da çok uyuyor. Atıyorum. Bu. Delirdim. Sana. Kanka ne alaka? Adam videoda komik olamıyor. Kartta bile s*** Kimi ıslah etsin Allah?
Yarası yiyenleri.
Allah'ım. At. Olmadı, piç ettin kartı. Bence en iyi benimki evde deliriyorum.
Adam maske takmış burada.
Bence
oksijen
Bir şey söyleyebilir miyim?
virüsün kendisi bu.
Ben sunuculuk yapayım mı? Kazananı ben bileyim, puan kazanır.
Hangisi sence?
Bir kişiyi seçeceğim, o da Umut tek attı. Hastane baba.
İyi hadi bu seferlik öyle olsun.
Eyvallah aslan parçası. İkinci soru. İkinci soru.
Bir şey almak için açtığın dolaptan ne alacağını unutmuşsundur. Buna uygun yok ya.
Çok iyi mimler vardı. Neyin?
Vallahi bana hiç gelmemiş ya. Recep İvedik mızıkçılık. Yanlış yapıyor ya. En yakını bu. Dolaba bakıyorum böyle, anladın mı? Boş boş. Sen full Köksal Baba'dan mı gideceksin? Resmi sponsoru içeriğin Köksal Baba.
Bende de çok bir şey yok.
Oğlum oyun çok eğlenceliymiş lan bu arada yani. Make it meme gibi harbiden.
Abi niye gülsün adam?
Dayı.
Bunu kesin oynamam. Bunu kesin çalmamız lazım chat.
Sen şaka yapıyorsun.
Şunun üstü bence yok.
Hadi
Kesin.
Ama bulmuş bir şey, yemek yiyor.
Ama bulmuş kanka.
Furkan diskalifiye.
Furkan.
Git Furkan. Git Furkan. Jüri ne diyorsun? <laughs> Jüriyi kez vasıfsız. Dürüst olmayan en adi.
Bu yemek yiyor zaten, bunu at.
Bu en mantıklısı bu abi. Bak buzdolabına bakıyor.
Bu mutlu zaten, Caner'i de. Bu da çay içiyor, bulmuş ne yapacağını, çay içiyor.
Aha.
Ne yapacağını bilemiyor.
Kanka dolaptan çay mı çıkar?
Sigara.
Buzdolabında bulamamış, çay içmiş.
Soğuk çay.
Pardon abi.
Furkan Güngör. Üçüncü soru.
Ciddi ilişki istemiyorum demişti.
Vuruyorum.
Vur kanka.
Üstü yok. Gelmezse kafama tek kurşun.
Ben bunu harcamak istiyorum. Bu ya hiçbir şey yok. Ben kazanmak istemiyorum. Böyle meme mi oldu?
Bu ne kanka?
Bilmiyorum işte. Zaten kazanamayacağım bak, bu çok sağlam çünkü.
Korku filmi.
Bunun üstü yok bence.
Evet, taktik geliştirdim, anladın?
Aa, aslında bu cidden kart oyunu. Kazanamayacağın elde boş kart edersin ya.
Gel sen oyna lan.
Gel hatta biz kalkalım sen git.
Lan gel hepimiz. Sen olsan ne yapar?
Dört.
Bak bak bak. Attı.
Ya ben de aynısını yaptım.
Aa, mantıklı. Fatih Alkay. Sen olsan ne yapardın programından geldi.
Çok hoşlandığım bir kıza ben ciddi ilişki istemiyorum dedi. Vereceğin en güzel tepki bu olur.
Kanka kadına şiddet diyor. Ne anlatıyorum bu oğlum?
Tebrik ederim, bence kazandım.
Bence de abi üstüne çıkamaz.
Tek attım.
Biz burada tahmin yapıyoruz. Asıl olay sizde. Yorumlara yazın. Haftalarca diyet yapıp kilo verdim diye sevinirken kilo aldığını fark eder. Hatta yeter, duymak istemiyorum.
Al Serdar Ortaç.
Senin hiç alakadar
Kadar etmez.
Kime diyorsun kanka?
Kime diyorsun bana?
Kime ne anlatıyorsun?
Kimse söylemiyor zaten, fark ediyor.
Ben fark ediyorsam da beni de alakadar etmez.
Furkan atsana sen fasulye. Ya senin de anan ya.
Öldürürüm.
Vallahi delireceğim ya. Şu ikisi arasında sence Fatih?
Tekrar Umut kazandı çünkü duymak istemiyorum da kimse sana bir şey demiyor, sen fark ediyorsun. Ama Umut böyle üzülüyor fark etmiş kilo aldığı.
Sen tartıda şey önce böyle mi olur? Hasta numarası yaptığın gün herkes evet berbat görünüyorsun demişti. Şunu geçemezsiniz.
Ben pas geçeceğim o yüzden bir tane boş kart at.
Kartımı oynadım. Hani bak hasta numarası yapıyorum, gol yapıyorum. Kötü görünüyor deyince la cidden mi hastayım la? La kakabil abi oldu.
Boş kart atıyorum gitsin diye. Bununla bir mizah yapamam.
Param bile mantıklı. Ne bu tantana? Olabilir. Böyle görünüyor olabilirsin.
Biliyoruz oğlum.
Süpersin canım. Kanka biz aynı oyunu mu oynuyoruz?
Çekişmeli bu.
Bunlar Blackjack'e mi geçti?
Ne alakası var oğlum?
Yok oğlum Furkan man.
Yer yirmiydi abi.
Tek a**ına koyayım.
Nasıl tek dayım?
Herkes evet berbat görünüyorsun falan diyor.
Dua etmiyorsun, sabırlı
Sabır diliyor.
Tamam da hasta numarası yapıyorsun sen geri zeka.
hasbinallah. Tamam.
Cidden kötüymüş aslında adam. Anlatı okuma da yok ya adamlarda. Adam aslında hasta değil. Öyle görünüyorsun deyince
Buna meh mi diyoruz abi? Meh'ti bence bu ya.
adam diyor ki ana hasta mıyım acaba ya diyor.
Yok.
Sabah mı yapıyor adam?
Meto kazandı.
Başka ihtimal mi var?
Şu cidden kötü mü bak?
Meh.
İyi mi kan?
Bence bence bunu Caner abi kazandı.
Adam kefen giymiş.
Bunu o zaman yorumlara bıraktık.
Tamam can, can, ben de demiyorum, yorumlarda kalsın.
Daha mimbadi bulamadık harbi.
Mesajı herkesten silmek yerine kendinden silmişsindir. <laughs> Anladın mı? Bu ne kanka?
Ne yapayım kanka, boş kart.
Hamza'ya benzemiyor mu? <laughs> Ben Caner'den bomba.
Selam bir. Kral a**ına koyayım ya.
Ya rahatsın sen.
İki tanesinin arasında kaldım ama şunu kullanacağım.
Nasıl yani ya?
Arasında kalmış bir de.
Diğeri neydi çok merak ediyorum.
<laughs> Yanına göster.
<laughs> Ya arasında kaldığını görelim mi?
Hayır, niye göstereyim oğlum?
Bana göster.
Ama bu diğerleri için, anladın mı?
Yorumlarda belirtin.
Objektif olun.
Bundan daha mantıklı. Bu ne alakada?
Bana burası da bir zorlama geldi gibi.
Fındıklı'da karga. Yurt dışına gitmeyi istiyorsun ama cebinde on liram vardı.
Tek attım ya.
Ben de tek attım.
Bak vallahi ben benimkinin üstüne.
Res çekiyorum.
Rest lan.
Tamam hadi.
Lan neyine? Neyine?
Ufak bir şey olsun. Lamborghini'sin. Acun gibi düşünmeniz için beni yaptı.
Onu yuvarlayalım yuvar.
Ananı baş. Sandalyeye baksana, aerodinamik yok. İki parmakla düş. Yurt dışına çıkmak için uçak bileti bakarken görüyorum pahalı olduğunu.
Tamam.
Ben bunu atacağım ya. Neşem yok, bitti.
Ben de pas atıyorum abi, yapacak bir şey.
Nelik yapacaksınız muhtemelen de.
Cebinde para mı var? Bu da bir tık mantıklı gibi. Ama bunu sana birisi söylüyor.
Bak o güzeldi.
Sen fark etmiyorsun ki.
Tam fark ediyorum kendi kendine.
Tamam ben bir dakika.
Kendi kendine cebinde para mı?
Birisi buna böyle ipleyece şu an öyle yerse
Sen bunu savunuyorsun şu an.
Mertcan tek attı kanka.
Belli. Yurt dışına bilet bakıyor. Bu da çok yakın ama ya.
Kanka.
Halk bilir cevabını. Ağda da olsa gelmez.
Prime Minister, do, do uh...
Gençler selamünaleyküm. İstanbul Trip'ten selam.
Dondurma kutusundan sarma çıkmıştır.
La yok buna uygun bir şeyim adam gibi. En benzerini atıyorum ben. Hani üzgünüm ağlıyorum anladım.
Ben bunu atıyorum.
Nasıl ya? Aa mantıklı.
bir şey yapamıyorum.
Hafızası.
Her el pas geçiyor. Nasıl bir şey ki bu?
Ne yapayım? Uygun yok.
Evin başımıza yıktın deli.
Bu ne kanka?
<laughs> Kime diyor bunu?
Dondurma kutusuna sarmaları koyan insan için deli olduğunu düşün.
Kim kazandı kardeş?
Umut bence.
Bence de Umut net.
Kimse izlemiyor diye T V'yi kapatmak için kumanda uzansın iki haftadır uyuyan baban.
Oo geldi.
Yok buna uygun ya.
Kanka ulti geldi. Abi hiç atmayın. Bak söylüyorum.
Tamam sen at ilk. Ne alaka dayı baba?
Alo.
<laughs> Niye baba baba diyor?
E diyor abicim.
<laughs> Ben de atıyorum. Hani babam diyor ki aynen kanka süper şaka kaparsın.
Gecenin böyle ilerleyen saatlerinde gibi düşünüyorum.
Neyi çıkarıp göster kanka?
Adama on kart verdin, onun da da seçeneğim yok dedi. Ben anlamadım.
Vur Furkan. Babanla göz göze gelişim bir tık mantıklı.
Tamam bak. İlla mizah olması gerekmiyor.
Kanka bunun kazanını biz bilemiyoruz mu ya?
Kendi aranda mutabık.
Mutabık. Mutabık mıyız?
Mutabıkız.
Mutabık.
Hangisinde mutabız?
Seninkinde olmadığımız kesin. Çek abi son kartlar mecbur atıyoruz. Hikayene yanıt vermiştir.
Oo.
Şurama bir ağrı girdi.
Aa kalbini gösteriyor.
Oğlum Prime kartlar kalmış lan.
Bu çok iyiydi. Tebrik ediyorum ben.
Eyvallah.
Haram olma. Böyle şey yok.
Aa bu da iyi.
Hayda.
Muhafazakar. Kanka ben atmayayım ya.
Son mu?
At at.
Abi kitap okumaya e, başlamak istiyorum, önerim var mı? Dostum bunları Instagram'dan cevaplayabilirim. Şimdi burada söylediğim zaman bana gülüyorlar ama benim kitap okumadığımı düşünüyorlar. O yüzden burada ben söylemeyeyim sana. Ee, görüyorum bak işte ayıp yani, anladın mı? Ya ayıp ediyorlar şu an bana. Onu bir şey yapalım biz. Ee, Instagram'dan ben sana cevaplayacağım, tamam. Gülün abi siz, gülün. Gülün gülün. Ben yarın bir güne bu kitapların hepsinin özetini bir çıkarayım da yayında size. O zaman bakayım gülecek misiniz siz bana. Devam.
Bu da mantıklı.
Bu da mantıklı. Bana mesaj atma kardeşim küpe.
D M çarpı.
Her şeyden bir bok türetiyorsunuz abi ya.
Kanka bu ama
Ya gene Caner'le Umut arasında kaldık.
Oğlum hep son.
Kız hikayene yanıt veriyor ve sen de kalbine ağrı giriyor.
Biz kendi aramızda oylama da yapabiliriz.
Aa evet.
Umut diyenler kaybetti.
Yani şu şurama bir ağrı girdi.
ayıp koyayım ya.
İşleri biraz daha zorlaştırıyorum. Beşer tane dağıtıyor. Daha kısıtlı olacak imkanımız. Bakalım böyle ne yapacaksın? Bir tane güzel var elimde. Sevmediğin akrabalarına misafirliğe gidiyorsun. Akrabalarıma gidiyorum böyle hani elimde de hediyeyle gitmiş.
Açıklama yapma bence.
Sussana.
E, ev hediyem de elimde.
Yapma diyorlar dayı. Birader.
Hala açık.
<laughs> Hala.
Kanka sen ne egoist bir... Tamam en iyi sen yap.
Sen Fatih
En iyisi.
Egoist pasif benimle alakası yok.
kanka.
Atsana bir kartını görelim.
Ben attım.
Alaka yok.
Nasıl alaka yok?
Alaka yok. Al alaka burada.
Alakaya var.
Nasıl yok? Ev, ev anlanıyor adam.
Evham. Bu.
Ne alaka?
Bir mantık var evet.
Ne var?
Üzgün işte.
Ama gerek yok abi, bak ev hediyesiyle girmişim şöyleyim hani.
Böyle bir baktım karıya.
Sence Fatih?
Çok zor ya, ben bunu yorumlara bakacağım.
Tamam, yorumlarda okuyacağım ben onu.
Çok zor bu.
Size mesaj atarım.
Çok zor.
Hakkını ye.
Vallahi çok.
Okuyup mu işsiz kalsam, okumadan mı işsiz kalsam çıkmazına girmişim. Bilmiyorum ya.
Bak ben bunu şöyle vurmak istiyorum. Çıkmazdayım dayı.
Oğlum herkes de aynı kartlar var ya.
Çok düşünüyorum hani.
Al o zaman.
Ne ya? Ne alaka be dayı?
Kanka sinirli miyim atıyorsun ama?
Kararsız kalmış, sinirleniyor adam işte.
Oo, buraya girersin. Neyse izleyici senin hakkını verir.
Kardeşim attık.
Hakkını da veririk ha.
Ha. Dayım sen şimdi iş bulama intihar etsin mesajı mı veriyorsun, biz anlayamadık.
Hayır, çıkmaza girmiş oyuncak zaten mim ustası.
Kararsızlıkla alakalı en çok dönen meme.
Kanka direkt Furkan kazandı.
Kanka beyinsizlik bu. Direkt Furkan kazan diyor. Canlı meme yapayım size. otuz bir çekerken babamın odasından alkış sesi gelmişti. Hani ikimiz de.
Anladınız mı?
Ama burada okuyup mu işsiz kalsam okumadan mı düşünüyorum.
Herkes birine oy versin.
Tamam, benimki diyenler Ahmet Çakar'a. Oylama yorumda.
Fatih bana verdi o.
Allah biliyor gerisinin anasını gör. Şaka yapmak için bulduğun kardeşinden dayak yemişsin.
Şaka lan şaka.
Dayak yiyorsun ve şakalar.
Ama şaka yapmak için hani şey yapıyorsun ya.
İçinde şaka geçen her şeyi koruyabiliriz o zaman.
Ebenin
elli liraya psikolog var mıdır?
Kafasına vuruyor, ne yapayım, yok yani başka adam yok.
Ben girdikten sonra eşkal.
Ya bir şey demiyorum, sadece atıyorum. Bana öğretmeyin abi. Küçükken pazarda kaybolmamak için tuttuğum elin başkasının eli olduğunu fark edince.
<laughs> Ne alaka kanka?
Kanka sonu nereye gidiyor?
Ben bunu atacağım. Boş kart sona saklayacağım.
Ya Caner'inki daha mantıklı çıktı.
Beyin pas mı ya? İnşallah öyledir.
Atabileceğim o var ya.
Benim de bu var. Bilemedim abi ya. Şifren yanlış dediği için şifreni değiştireceğin site önceki şifren ile yeni şifren aynı olamaz demiş. Yüce cahil.
O neymiş ya?
Bir de bayıl
Aa! Bizim Kemoş da var lan. Kartta.
istiyorsan Feriha.
Bence benimki ya.
Kanka cahillik.
Kanka Umut Umut. Net Umut.
Cahillik değil.
Şifreyi yazamamış yazamamış.
Herkes o.
Bir de bayıl.
Ya nasıl diyorum?
<laughs> Oğlum çok eğlendim.
Kemoş.
Bir posta da atar mıyız?
Vallahi siktir.
Bizim yeni dansımız ya.
Yaşının adamı olamadı.
Yaşının adamı.
Diyen adama bak.
Oğlum bu oyun ne ya? Bilen var mı aranızda? Bir bakalım ya. Nerede satılıyor bu? Nerede var?
Tuvalet kağıdının bittiğini tuvaletini yaptıktan sonra fark eder.
Direkt bununla ilgili var. Zaten üstüne atamayacaksın.
Ya Blackjack ne amına koyayım? Blackjack ne ya?
Sinirli tuvalette lavaboda.
Sinirli değil kanka.
Sinirli değil ne?
Ha bu da sıçıyor o zaman.
Bu da olabilir. Telaş var.
Düşen bir çocuk o kanka.
Ama telaş var.
Ben de bunu attım.
Ooo, harbiymiş bu.
Şevkete bak hele şu.
Ya Furkan.
Dur tahmin edeyim. Elinde kart yoktu.
Bak millet.
O da Umut tekte kapadı bu olayı. Bu son diyerek bütün çekirdeği bitirmişsindir.
Tamam ben başladım.
Tamam at. Ya da
Pişmanlık işte ama ağlıyor.
Vallahi boş kart atıyor.
gene Hamza.
Sana bir Hamza daha vereyim.
<laughs> Bu da
Abi vallahi delireceğim ya. Bence en mantıklısı bu. Hayır ne oluyor?
Ya.
Nasıl biter?
Bu daha mantıklı amına koyayım ya.
çekirdeğe bu kadar üzülüyorsun yani.
Bir şey soracağım.
Kartlar gitti. Bir anda yok. <laughs> İlk vereceğin tepki mi olursun, böyle mi yaparsın? Ne ara bitti ya? Ne yaparsın bunu?
Şöyle.
Bunu o zaman yorumlara bırak. Yoruma kalsa da. Saatlerce dışarıda takıldıktan sonra eve gelmişti. O sırada kapıyı koronadan korkan annen açmıştı. Annenin tipi mi senin tipi mi?
Senin modun kanka, oyunun adı o.
Koronadan açan annene tepki veriyor. Tek atıyorum.
Aa, kanka FaceTime var orada.
Kanka o ona bakıyor. İkisi mağrur.
Bu da aynen. <laughs> Ben mi yakalayamıyorum? Ya bende bir ibnelik var ya sizde.
Ona bak. Oradaki hayır. Normalde normalde haklı bulmam ama şu an bakışmaya anla.
Kanka. Anne.
Hani ikisi karşılıklı kapıda
Bakışma anı bu.
Tam niye ağlıyorlar?
bakışıyormuş. İşte bilmiyorum.
Annesi bakıyor, korona olacak amına koyayım.
Annesi sinirli bakıyor. Bu da üzgün.
Tamam okey okey.
Ben şu tepki veririm abi.
Bu ben sana söyleyeyim.
Bu da mantıklı.
Güzelmiş.
Ben gülerim kanka.
Furkan bu ne kardeş?
Allah beni cevap.
Kanka koşarak banyoya gidebilir. Anladın mı? Ya da annen de senden kaçıyor olabilir.
Kapıyı açıyor o an.
Tamam, tamam o an budur. Mekandan geliyor. Gin tonikler bitmiş, ben mi geliyorum eve böyle? Her şey hakkında yalan söyleyen arkadaşım bir hikaye anlatmaya başladığında. Ya dayı ne?
Aa ben ananı ya sağır olarak algıladım.
Ben yine dolandırıldım.
Dolandırıldım da. Caner bak ısınıyor.
Direkt engel.
Anlatmaya başladığında.
Yok ya engelliyorsun ya.
Engeli çakmış işte.
Bunu koy. Dinliyorum ama.
Kazandı. Ha dinliyorum ama s**kimde değilsin tavrı.
He.
Tamam ben Mertcan abiye verdim. Harbi hak ettim bu.
Ben o eli bir daha sıkmam.
Özel bir günde en sevmediğin kişiyle pişti olmuşsun.
Ah buyur.
Ha tamam diyerek atıyor bir de ya.
Çok mantıksız ama sabır çekiyor tarzı yani.
Ama pişti olmuş.
Oğlum oradaki arkadaş ayıp ediyorlar ha. Farkında mısınız? Adam iki üç tür şaka yapıyor. Ya hep adamı zorbalıyorlar ya. Oğlum demek ki bizim yayınlarda da böyle oluyor ha. O adam iyi de atıyor yani abi. Neyse.
Ha sabır
Evet mantıklı.
Caner değil mi adı? Caner.
çek.
Benimki şu. Hani sevmiyorum ama pişti olduğum için.
Ayıp ediyorlar.
Mimler şu şekilde, yani son kartlar olduğu için olmadı. Son bir oyun daha çevirelim. Son bir oyun kardeş.
Son defa çal benim için.
Kime ne gelirse dayı fingo. Kaçar tane oldu? Altı var bende. Sende?
beş.
Ben hak yememek için şöyle yapıyorum. Birine dokunun çıkartın. Altı var ya. Bu ikisi çıktı Sinan Engin'in de.
Keşke Fatih'e versin.
Allah Fatih, bunlar da sende dur. Sevgilinin eski sevgilisiyle ilgili komik anlar anlatıyor.
Buyurun.
Buyurun.
Ağlıyor lan. Vallahi üzüldüm.
Abartma tut.
Benim gözüme ne geldi? <laughs> S**eceğim, bunu konuşmuyorum bile.
Ya. <laughs>
Bu hareketi yapabilecek biri zaten Discord'da takılan bir tiptir.
Evet kesinlikle.
Ben ön yargılı bir adamım.
Bak bak önce açıklamasını yapıyor, kartı atacak şimdi.
Ha, Skype'de de takılmıyor.
Discord'da dinliyorum.
Alakası yok kanka.
Üzgün üzgün.
Alakası yok.
Kanka
Dinle beni, bir beni dinle.
Caner abi kazandı.
Caner kazandı.
Yorumlarda belirtme. Hadi hadi. Hadi hadi.
Caner abi kazandı.
O.
Sevgilin sana eski sevgilisini anlatıp ağlıyorsan sen gavatsın.
Benim eski sevgilim en son
Sen en büyük gavat. Misafirlikte anlatmaman gereken bir şey anlatırken karşında oturan anne. <laughs> Direkt tek attı. Aç kartlar açılsın.
Hayda.
İyi vurdu ya.
anamın yüzü yani.
Nasıl annen tavşan mı dayı? <laughs> Ooo Furkan harbi helal olsun lan.
Oo, Furkan tek attı.
Nasıl oğlum ya?
Dedim ama kanka tek
Ama
Sinirli bakış.
Kadın karakter atıyorum bir de nalet gelsin diyor. Hala Furkan diyorsunuz.
Ama daha bitmedi.
Ya kanka bunların ikisi de aynı kefe.
Ya hadi
Benimki daha üst.
Annen niye nalet gelsin dedi.
Anlatmaman gereken bir şey anlatıyor. Lanet gelsin.
Tamam annen de böyle yapıyor. Hani anlatma.
Şurada açık ara benimki daha mantıklı. Hiç savunmadım ama şu mantıklı.
Tamam Umut Umut. Umut'a bir alkış ya. Geçen gün aldığın ayakkabı indirime girmişti. Bunu mu attın sen?
Mutlu oğlum işte a**ayım oturuyor.
Ama almışsın geçen gün. Bu da çiğ köfte.
Alacağım diye anladım. O zaman tamam.
Kanka tek.
Tek diyor kanka, ne? Hangi anlamda tek?
Surat ifadesine baksana, indirime girmiş, fenalık geçiriyordum bakın Feriha.
Bir de bayıl istiyorsan Feri.
Bir de bayıl istersen Feriha. Hani indirim girmiş, fenalık gelmiş baksana.
Geziyorum tamam mı şu an telefonda? Lan nasıl indirime girdi?
Bu hiçbir şeye uymaz, boş.
Deminki çok iyiydi seni.
Yok atmayacağım onu.
Kalk dedim mi kalkacaksın.
Alakası yok, ben attım.
Bu benim dalgaya karşı tutum. Ben kazandım bunu. Sınavda kopya veririm diyen arkadaşın kağıt saklıyordu.
Kıyamet bugündür ya ümmeti Muhammed. Sabri abi.
Zavallı bir adam. Ben bunu şansımı zorlayıp bunu sonuncuya bırakıp bunu atıyorum. Bu da mantıklı. Ağlıyorum kanka.
Benim fikrim ben ya da Furkan abi.
Ben de Umut kazan diyorum. Gerçekten sıçtığını belli
Eray Hızlı ve Öfkeli on fragmanı yayınlandı. Kanka bir şey söyleyeyim mi? Hızlı Öfkeli çok kötü film artık ya. Yani hiçbir şey merak etmiyorum yani, öyle söyleyeyim.
sonuçta. Son kart.
Vallahi.
En sevdiğim mimlerden birisi bu arada. En sevdiğim mim olabilir hatta. Şeyden sonra.
Vallahi billahi.
Umarım güzel bir şey gelir de oturturum şuraya hepiniz.
Tamam oturt bakayım hadi.
Arkadaşlarınla eğlenip gülmekten komalık olduğun günün akşamı.
Ananı s- Açmayın boşuna, açmayın. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha uzun yapacaktım ama Umut çok heyecanlı. Çiğ köfte yiyecek. Daha fazla böyle video için kanala abone olup video beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çok eğlendiğimiz güzel tatlı bir oyun oldu. Eğer devamını isterseniz de yeni kartlar satın
Dur bakayım mı? Koymuş mu? Yakışmadı Mertcan.
alabiliriz.
En çok da ben kazandım.
Ona siz de tabii karar vereceksiniz yorumlarda. Efendi milletin efendisi.
Efendi milletin efendi.
Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Eraycığım, bu oyun var bende.
Ne oyunu bu?
Bu meme oyunu ama yabancı İngilizce simsi.
Olmaz.
Bay bay.
Yarrağa bak.
Olmaz.
Kendini lan Türkçe kendiniz bir şey uydurun. Ona meme atın.
Olmaz.
Çıktı mı?
Bu arada bu, buldum atmışlar bana da.
Ay, çıktı. <laughs> Çıktı mı?
Kapattım.
Çok esma çok.
Çok esma çok.
Çiğ köfteyi yoğurmuş bu.
Benim
Ne alakası?
Oğlum içecek bir şey yok mu? Bayılırız, midemiz yandı.
Almadım.
Ben hiç
Dayı Allah aşkına içecek bir şey alın gelin.
Fazla koymayın da sona doğru.
Tamam ben gidiyorum. <laughs> Fazla koymayın diyor.
Yok sona doğru fazla.
Sona doğru.
Sana mı soracağım?
Adam yemek yerken bunların hesabını yapıyor. Su bile yok ya. Civciv gibi şişip öleceğiz, buramız şişiyor.
Haydi bakalım o zaman. Şimdi ne oynuyoruz aga?